Sevgili gençler merhaba. Bugün size ikinci dereceden denklemlerden bahsetmek istiyorum. İkinci dereceden denklem nedir? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 tipindeki ifadelere biz ikinci dereceden denklem diyoruz. Neden? Çünkü buradaki bilinmeyenin yani x'in en büyük kuvveti 2'dir. Eğer buradaki 2 ifadesi 3 olmuş olsaydı ya da 4 olmuş olsaydı o zaman biz buna ikinci dereceden değil de üçüncü dereceden ya da 4 olmuş olsaydı dördüncü dereceden ifade diyecektik. Mesela burada buna ilişkin bir soru var. Böyle bir ifade verilmiş ve bunun ikinci dereceden bir denklem olduğu söylenmiş. Buna göre diyor k artı l artı n nedir? Eğer bu ifade ikinci dereceden bir denklemse o zaman buradaki en büyük yani x'in en büyük kuvvetinin 2 olması gerekir. Gördüğünüz gibi burada x'in kuvveti 3'tür. Burada x'in kuvveti 5'tir. Şu halde bu denkleme baktığımızda bu ifadeye biz ikinci dereceden denklem diyemeyiz. Beşinci dereceden denklem deriz. Çünkü buradaki x'in en büyük kuvveti 5'tir. Dolayısıyla bunun ikinci dereceden denklem haline indirgenebilmesi için bu ifadelerin yok olması gerekir. Bu ifadeleri yok edebilmek için de bu ifadelerin katsayılarını bizim sıfır yapmamız gerekir. Bu ifadeleri sıfır yapabilmemiz için k eksi 2'yi ben sıfıra eşitlerim. Buradan k ne olur? 2 olur. Bu ifadeyi de sıfır eşitlersem l eksi 5 buradan 0 olur. L de buradan 5 olur. Şimdi k gördüğüm yere 2 yazdım. L gördüğüm yere de 5 yazdım. Gördüğünüz gibi bu ifadeler artık gitti. Bunlar 0 oldu. Şimdi bu ifade ikinci dereceden bir denklem olmalı. Bakıyorum x'in burada kuvveti kaç? 1. Burada x'in kuvvetinin 2 olması gerekiyor ki bu ifadeye biz ikinci dereceden denklem diyebilelim. Demek ki n-1'in kaça eşit olması lazım? 2'ye. Burada n'in 3 olması gerekir. Bizden k artı l artı n'nin toplamını sormuş. K'mız 2, L'miz 5, N'miz 3. Bunları topladığımızda k artı l artı n'nin 10 olduğunu görürüz. Gelelim ikinci dereceden denklemlerin çözümüne. İkinci dereceden denklemlerin çözümü şu an için iki bölümde inceleyeceğiz bunu. Bunlardan bir tanesi çarpanları ayırma yöntemi, bir diğeri de diskriminant yöntemi. Çarpanları ayırma yönteminde konunun nasıl olduğuna geçmeden önce bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Herhangi bir x'e bağlı İki ifadenin çarpımı 0'a eşitse o zaman bu ifadelerden her birini bizim 0 eşitlememiz gerekiyor. Neden? Bu çarpımın sonucu 0 ise bu ifade de 0 olabilir. Bu ifade de 0 olabilir. 2'den daha fazla ifade de olmuş olabilir. Diyelim ki elimizde x'e bağlı bir ifade var. X eksi k olsun. X'e bağlı başka bir ifade var. X eksi l olsun. X'e bağlı başka bir ifade var. X eksi r olsun. Eğer bunların çarpımının sonucu 0 ise bunların her birinin teker teker 0 olması gerekir. Bunu unutmuyoruz. Gelelim çarpanları ayırma yöntemiyle çözüme. Şimdi burada iki kare farkı var. X kare eksi 36 dediğimiz 6'nın karesidir. İki kare farkının nasıl olduğunu çarpanlara ayırmayla bilmeniz gerekiyor. Bu ifadeyi biz x eksi 6 çarpı x artı 6 olarak yazarız. Bunlardan her birini 0 eşitleriz. Yukarıda söylemiş olduğum gibi buradan x 6 olur ve buradan da x eksi 6 olarak bulunur. Bu denklemin çözüm kümesi eksi 6 ve 6'dır. Bunları bir küme içerisinde yazarsanız çözüm kümesini elde edersiniz. Böyle bir ifade var elimizde. Bunlar çarpanlara ayırmanın tabi basit konuları. Burada şu şekilde ele alıyoruz bu ifadeyi. Buradaki artı 6'yı öyle iki sayının çarpımı olarak yazmam lazım ki bu sayıların toplamı 5'i versin. Şimdi bildiğiniz gibi 6 aslında bir sürü sayının çarpımı olarak yazılabilir. Mesela bunlardan birkaçını söyleyeyim. 6 çarpı 1 olabilir. Ya da eksi 6 çarpı eksi 1 olabilir. 2 çarpı 3 olabilir. Ya da eksi 2 çarpı eksi 3 olabilir. Bunların her birinin çarpımı aslında biliyorsunuz 6 yapar. Ama bunlardan sadece bir tanesinin toplamı 5'i verir. Hangisidir? Bakın bunları toplarsanız 7 yapar. Bunları toplarsanız eksi 7 yapar. Bunları toplarsanız eksi 5 yapar. Ama 3 ile 2'yi toplarsanız ne yapar? 5 yapar. Demek ki artı 6'yı ben artı 3 ile artı 2'nin çarpımı olarak yazmam gerekiyor. Peki x kare neyle neyin çarpımıdır? X ile x'in. O zaman bizim çarpanlarımız bir tanesi x artı 3'tür. Öbürü de x artı 2'dir. Tabi bu ifadeyi 0 eşitliyorum. Yukarıda belirttiğim gibi bunlardan her biri 0 olmalıdır. X buradan eksi 3 olarak bulunur. Bu ifadeyi 0 yaptığım zaman da buradan da x eksi 2 olarak bulunur. Çözüm kümesi de bunları bir küme içerisinde önce küçüğü yazmak suretiyle yazarsanız çözüm kümesini elde edersiniz. Çarpanları ayırmayla alakalı birkaç örnek daha. Şimdi siz de kendinize bu soruları sorabilirsiniz. Eksi 6'yı hangi iki sayının çarpımı olarak yazmam gerekiyor ki bu sayıların toplamı eksi 1 yapsın? Çünkü burada gizli 1 var biliyorsunuz x'in önünde. Eksi 6'yı hangi iki sayının çarpımı olarak yazarsam eksi 1 yapar?
Tabii ki eksi 3 ile artı 2. Bunları çarptığınızda eksi 6 yapar. Topladığınızda da eksi 1 yapar. X kare nelerin çarpımıdır? X ile x. O zaman benim buradaki çarpanlarımın bir tanesi x eksi 3'tür. Bir tanesi de x artı 2'dir. Bunları yazarsam x eksi 3 çarpı x artı 2 eşittir 0. Bunların her birini 0 eşitlemem lazım. Bu ifadeyi 0 eşitliyorum. Bunu da buradan x 3 olarak bulunur. Buradan da x eksi 2 olarak bulunur. Çözüm kümem nedir? Eksi 2'ye 3'tür. Peki eksi 15 hangi iki sayının çarpımı olarak yazılırsa bu sayıların toplamı artı 2 yapar. Bunlar artı 5 ve eksi 3'tür. Çarparsanız eksi 15 yapar, toplarsanız artı 2 yapar. X kare nelerin çarpımıdır? X ile x. O zaman çarpanlarımdan bir tanesi x artı 5'tir. Öbürü de x eksi 3'tür. Bunları yazıyorum. X artı 5 çarpı x eksi 3 eşittir 0. Bunların her birini 0 eşitliyorum tekrar. Buradan x artı x eşittir eksi 5 ve x eşittir 3 olarak bulunur. Tekrar bunları çözüm kümesi içerisinde yazarsam çözüm kümesini elde etmiş olurum. Artı 7'yi hangi iki sayının çarpımı olarak yazarsam bunların toplamları artı 8 olur. Tabii ki artı 7'ye artı 1. X kare nelerin çarpımıdır? X ile x. İşte çarpanlarından bir tanesi x artı 7'dir. Öbürü de x artı 1'dir. X artı 7 çarpı x artı 1 o da eşittir 0. Bunlardan her birini 0 eşitlemeniz gerekiyor. X buradan eksi 7 olarak bulunur. X buradan eksi 1 olarak bulunur. Bunları çözüm kümesi içerisinde yazdığınızda eksi 7 eksi 1 bizim çözüm kümemiz olmuş olur. Bir soru daha. Artı 12'yi hangi iki sayının çarpımı olarak yazarsanız bunların toplamı eksi 7 yapar. Nedir bunlar? Eksi 4 ile eksi 3'tür. Gördüğünüz gibi bunların çarpımı artı 12 yapar. Bunların toplamı ise eksi 7 yapar. X kare de x ile x'in çarpımıdır. O zaman çarpanlarından bir tanesi x eksi 4'tür. Bir tanesi de x eksi 3'tür. Bunları yazıyorum. X eksi 4 çarpı x eksi 3 eşittir 0. Her birinin bunların 0 olması gerekir. X buradan 4'tür. X buradan 3'tür. Çözüm kümemiz ise 3 ve 4'tür.